Öncelikle tabii ki taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizi hiç yalnız bırakmadılar. Gerçekten evimizde gibi hissettik. Ben hiç yabancılık çekmedim. Sanki gerçekten Akyazı'da oynuyormuş gibiydik. Gerçekten onun gazıyla maçı kazandık diyebilirim. İlk golü ben attım. Son golü de Boran'ın süslemesi çok güzel oldu. Maçtan önce de Boran'la bunu konuşmuştuk. Hani birer tane atsak da biz kazansak diye. Gerçekten de düşündüğümüz gibi oldu. Maçtan önce de imgelemiştik. Bu kadar. Tabii hepimizin hedefi bir Avrupa takımı olsun, ardından milli takım. Tabii A milli takım, çok büyük hedefler bunlar. Cumhurbaşkanımız aradı bizi. Çok mutlu, çok memnun olduk. Çok güzel konuştu bize, tebrik etti. Yanımızda olduğunu hissettirdi bize. Montella hocamız da aynı şekilde. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Bütün Türkiye'nin yanımızda olduğunu tekrardan fark ettik. Abi tabii biz de Barcelona'yı istiyoruz. Yani iki bordo mavi kulüp. Ama bizim için tabii en büyük her zaman Trabzonspor. Onlara da bunu göstermek istiyoruz finalde. O yüzden Barcelona diyorum.